Parti hükümetleri döneminde hiçbir şekilde terörist başını hapisten çıkarma düzenlemesi yapılmamıştır. Bu külliyen yalandır. İddia ettikleri gibi bu yönde bir düzenleme muhalefet partilerinin itirazıyla metinden çıkarılmış falan da değildir. Bu gerçeğe rağmen milleti aldatmaya çalışıyorlar. Bizim terör örgütlerine karşı tutumumuzu inlerinde imha ettiğimiz teröristlere sorsunlar. Neyse ki milletin bunlara itibar etmiyor. Biz terörle mücadele tarihimize yeni bir konsept geliştirdik. Terörü, teröristleri ve elebaşlarını sınırlarımız içinde olduğu gibi sınırlarımız dışında da etkisiz hale getiriyoruz. Terör örgütünü biz böyle gerilettik. Terör örgütünün çok etkili isimlerini inlerinde etkisiz hale getirdik. PKK ve FETÖ gibi terör örgütleriyle ve uzantılarıyla işbirliği yapıp da yalandan geçmiş defterleri karıştırıp alacak çıkarmaya çalışıyorlar. Yaptıkları bu. Ama bizim bu konuda da defterimiz tertemiz. Buradan onlara ekmek çıkmaz.